AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol KELEŞ, Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'nda suça sürüklenen çocuklar için etkin müdahale modeli önerisinde bulundu.
AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol KELEŞ, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yürütülen çocukların suça sürüklenmesine yol açan nedenlerin araştırılması komisyonu çalışmalarına ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Komisyona katılan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın sunumu üzerine söz alan Milletvekili KELEŞ, çocukları suça iten risklerin çok boyutlu ele alınması gerektiğini vurguladı. Milletvekili KELEŞ, okul, aile, sokak ve dijital ortam ekseninde şekillenen tehlikelerin ancak erken uyarı ve müdahale sistemlerinin güçlendirilmesiyle etkili biçimde yönetilebileceğini ifade etti. Bu noktada öğretmenler, aile bireyleri ve mahalle düzeyinde muhtarlarla kurulacak koordinasyonun sorunların büyümeden tespiti ve çözümünde kritik rol oynayacağını belirtti.
Mesela okulda bir çocuğun gerçekten suça sürüklendiğini ilk tespit eden yerlerden biri. Bir öğretmen bunu çok net olarak görebiliyor. Ama öğretmen onu gördüğü zaman söylediği yer ya da ilettiği yer genelde okul müdürü, okul müdürleri de aileye konuyu anlatıyor. Eğer aile içerisinde ciddi sıkıntı var ise, ki bunların çoğunda da zaten aileyle ilgili problem var ve burada kopuyor. Aile bunu kesinlikle başka yere de iletmiyor ve bu süreç hani erken diyoruz ama sonrasında çok farklı bir şekilde, geç bir şekilde bizim önümüze geliyor. Yine aynı şekilde ikinci konu özellikle aile içindeki problemler, aile sorunları. Bizim toplumumuzda aileyi oluşturan bireylerden hiç kimse aile içerisindeki problemi dışarıya yansıtmak istemez. Bu ayıptır. Ya bu bizim ailemizin içerisinde olan bir şeydir ve dolayısıyla burada da bir gecikme oluyor. Ta ki bazı şeyler vuku bulduktan sonra biz bunun farkında varıyoruz. Üçüncü sokakta bir vurdum duymazlık. Tabii bu sokakta da özellikle işte muhtarlara çok önemli iş düşüyor. Çünkü sokağa ve mahalleye hakim olan, en fazla hakim olan kişi olarak değerlendirmek lazım.
Daha önce kendi önerisiyle Adalet Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı arasında imzalanarak uygulamaya geçen rehabilitasyon modelini hatırlatan Milletvekili KELEŞ, bu yapının benzer biçimde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesinde de uygulanması gerektiğini söyledi.
Yüksek güvenlikli ayrı, tutuklu hükümlü adli psikiyatri ayrı. Yüksek güvenlikli adli psikiyatri de suça gerçekten suçu işleme yetisinin olup olmadığını tespit etmek için 3 hafta aralıklarla yatırılan yerdir.
Gözlem.
Gözlem amaçlı yatırılan yerlerdir. Tutuklu hükümlü adli psikiyatri ise hükümlüdür. Hem tedavisini hem rehabilitasyonunu hem de cezasını çeker. Şimdi bu modeli Sayın Bakanım, ben özellikle burada bu modelle ilgili benim çok ciddi bir çalışmam oldu ve Adalet Bakanımız da bu konuyla ilgili Sağlık Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı ile beraber bir koordinasyon yürüttü.
Ve bu bugün gündeme geçti ve protokol imzalandı. Belki hatırlarsınız, bütçe görüşmelerinde de Bakan Bey şahsıma teşekkür etti. İki pilot il seçildi. Bunlardan biri Elazığ, bir diğeri de İstanbul olarak. Bu modelin aynısını biz çocuklarımız için de uygulayabiliriz. Yani bir kez suç işlemiş bir çocuğun tekrar suç işlememesi için bizim bu çocuğu rehabilite etmemiz lazım.